Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlerle birlikte K P S S O T A on beşli denememizin geldik ikinci denemesine. İkinci denemeyi çözeceğiz sizlerle birlikte. E, denemeye geçmeden önce e, denememizi satın almak iç-, e, isteyenler için açıklamalar kısmına e, linki ekleyeceğim. E, denememizi satın alanlar için ise şöyle bir güzellik yapıyoruz. E, benim yazmış olduğum diğer O T A e, denemelerimin P D F'ini hediye olarak gönderiyorum ve hediye olarak veriyoruz. E, hediyeye ulaşmak için ise Furkan Hoca ile Tarih Instagram adresine e, D M'den yazabilirsiniz diyelim ve arkadaşlar ne yapalım? Hiç vakit kaybetmeden e, ikinci denememizin e, ilk sorusuyla başlayalım. Bakalım ne demişiz? Kaşgarlı Mahmut'un Divan-ı Lügat Türk adlı eserinde belirttiği şekliyle at Türk'ün kanadıdır. Buna göre Türk kültürünün önemli bir unsuru olan at ilk defa aşağıdaki kültürlerden hangisinde görülmüştür? Arkadaşlar biliyorsunuz ki Orta Asya kültür merkezlerimiz var bizim. Ee, önemli bunlar. Ee, Ö S Y M birkaç kere farklı sınavlarda soru olarak e, bizlere ne yaptı? Getirdi önümüze. O yüzden dikkatli olmamız lazım. E, at ilk defa arkadaşlar e, Anav kültüründe ne yapılmıştır? E, görülmüştür. E, burada cevabımız Anav olmuş oldu. Orta Asya'nın da en eski kültür merkezidir. Peki Türklerin en eski kültür merkezini sorarsa ne diyeceğiz? Afanasyova diyeceğiz. Peki hocam bunların arasında en gelişmiş olanı hangisidir diye sorarlarsa bize ne diyeceğiz? Tagar kültürü diyeceğiz arkadaşlar. Ee, Karasuk kültüründe ise demir madeni ilk kez burada gö- görülmüş arkadaşlar. Andronova kültürüyle ilgili e, kayda değer fazla bir şey yok. Geldik ikinci sorumuza. Büyük Selçuklu Devleti döneminde Melikşah'ın ölümü üzerine meydana gelen Fetret devri aşağıdaki hangi hükümdarın başa geçmesiyle sona ermiştir? Yine bence önemli bir soru arkadaşlar. Biliyorsunuz ki e, Melikşah'ın ölümü üzerine e, taht kavgaları yaşandı. Berke Yaruk, e, ondan sonra arkadaşlar Sultan Sencer, Mehmet Tapar e, gibi isimler arasında e, biliyorsunuz ki Mahmut gibi isimler arasında taht kavgaları yaşanmıştır ve bu taht kavgalarında kardeşlerini bertaraf ederek e, başa kim geçmiş? Sultan Sencer geçmiştir. Sultan Sencer bizim için önemlidir. Sultan Sencer arkadaşlar Oğuzlara esir düşmüş bir hükümdardır. Bunu biliniz. E, Oğuzlara esir düşen Büyük Selçuk hükümdarı hangisidir diye direkt nokta dışı bilgi sorusu da sorabilir Ö S Y M. Sultan Sencer diyeceksiniz. E, Büyük Selçuk Devleti'nin son hükümdarıdır. Son hükümdarıdır. Ekstra olarak Katvan Savaşı onun döneminde yaşanmıştır arkadaşlar. Ekstra olarak Sultanı Azam, Sultanı Azam, İkinci İskender, İkinci İskender gibi e, lakapları da vardır. E, Sultan Sencer'in bence soru değeri taşıyor. Sultan Sencer bir gün sorulacak. Ö S Y M bir gün soracaktır Sultan Sencer'i. Aklınızda bulunsun bu bilgiler. Geldik üçüncü sorumuza.
bin iki yüz otuz tarihinde Anadolu Selçuklu Devleti ile Harzemşahlar arasında yaşanan Yassı Çemen Savaşı'nda Anadolu Selçuklu Devleti'nin başında bulunan hükümdar aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Arkadaşlar son dönemlerde yine Ö S Y M'nin farklı sınavlarında, e, hangi savaşta hangi hükümdar mevcut bunları soruyor. Bunlara dikkat etmemiz lazım. E, Yassı Çemen Savaşı bin iki yüz otuz tarihinde Harzemşahlarla yaşandı. Harzemşahların başında kim vardır? Celaleddin Harzemşah vardır. Celaleddin arkadaşlar Celaleddin Harzemşah vardır. Ee, Anadolu Selçuklu Devleti'nin başında ise birinci Alaaddin Keykubat e, mevcuttur. Burada cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Celaleddin Harzemşah'ı da unutmayınız. Geldik dördüncü sorumuza. Osmanlı Devleti'nde birinci Murat döneminde yaşanan gelişmeler arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur diye sorduk. birinci Murat dönemi bin üç yüz altmış iki bin üç yüz seksen dokuz tarihler arasını kapsar arkadaşlar. E, bu dönemde veraset anlayışı biliyorsunuz ki değişiyor. E, devlet hükümdar ve oğullarınındır e, anlayışı ne yapılıyor? Bu dönemde getirilmiş oluyor. Rumeli Beylerbeyliği kuruluyor arkadaşlar bu dönemde. Merkezi neresiydi? Unutmayınız, Manastır'dır merkezi. Hocam Anadolu Beylerbeyliği'ni unuttum. Kimin dönemindedir? Arkadaşlar Anadolu Beylerbeyliği ise hatırlayınız Yıldırım Beyazıt zamanında kurulmuştu. Merkezi Kütahya'ydı. Peki Rumeli Beylerbeyliği'nin ilk arkadaşlar Rumeli Beylerbeyliği kimdir diye sorarsa Lala Şahin Paşa'dır. Bunu da biliniz. E, birinci Murat döneminde ilk kez korkutmak amacıyla biliyorsunuz ki top kullanılmıştır. Bu dönemde ilk Osmanlı Haçlı Savaşı olan Sırp Sındığı Savaşı yine bu dönemde yaşanmış ve arkadaşlar Edirne bu savaştan sonra başkent oluyor. Bunu da biliniz. Bakın Edirne alındı demiyorum. Edirne Sazlıdere Savaşı ile alındı. Sırp Sındığı Savaşı'ndan sonra başkent yapılmıştı. Şeyh Bedrettin İsyanı ise arkadaşlar birinci Mehmet döneminde, yani Çelebi Mehmet döneminde çıkmış bir isyandır. İlk dini ve sosyal isyandır Şeyh Bedrettin İsyanı. Cevabımız E şıkkı oldu. Geldik dördü, beşinci sorumuza. Bakalım beşinci sorumuz neymiş? bin altı yüz seksen üç bin altı yüz doksan dokuz tarihler arasında Osmanlı Kutsal İttifak Savaşları meydana gelmiştir. Bu savaşlar sonucunda bin altı yüz doksan dokuz tarihinde Karlofça Antlaşması imzalanmıştır. Yukarıda verilen bilgi doğrultusunda bin altı yüz doksan dokuz tarihinde imzalanan Karlofça Antlaşması'nda aşağıdaki devletlerden hangisi yer almayıp bir sene sonra bin yedi yüz İstanbul Antlaşması'nı imzalamıştır diye sorduk. Yine önemli bir sorudur arkadaşlar. Önemli soru tarzıdır. bin yedi yüz İstanbul Antlaşması imzalayacak olan devlet kimdir? Rusya'dır. E, bu anlaşmayla Rusya'ya nereyi veriyorduk? Azak Kalesi'ni veriyorduk. Azak Kalesi'ni unutmayınız arkadaşlar. Azak Kalesi'ni unutmayınız. Hangi anlaşmayla verildiğini sorabilir. Kime verildiğini sorabilir. Bunlara dikkat ediyoruz. Geldik bir diğer sorumuza.
Aşağıdakilerden hangisi üçüncü Ahmet dönemi ilkleri arasında yer almaz diye sorduk. Bakalım. İlk defa batı tarzı ıslahatlar yapılıyor arkadaşlar. Bu bilgimiz doğrudur. Lale Devri diyoruz bu dönem ayrıca. İlk defa matbaa Osmanlı ülkesine girmiştir. E, bu bilgimiz doğru mu? Evet, bu bilgimiz de doğru arkadaşlar. İlk kez Avrupa'da geçici elçilikler bu dönemde mi açılıyor? Evet, bu dönemde açılıyor. E, burada bir e, değişik bir durum var arkadaşlar. Şimdi akademik kaynaklarla M E B burada çelişiyor. Nasıl çelişiyor hocam? Şimdi ilk geçici elçilikler üçüncü Ahmet döneminde açıldı. Okey. Burada sıkıntı yok. Ama ilk geçici elçilik nereye açıldı? İlk geçici elçi kimdir? Bunlar noktasında akademik kaynaklarla M E B burada çelişiyor. E, M E B'e göre e, ilk geçici elçilik Paris'e açıldı. İlk geçici elçi yirmi sekiz Mehmet Çelebi. Akademik kaynaklara göre ise diyor ki hayır. İlk geçici elçilik Paris'te değil, Viyana'ya açıldı. İlk geçici elçi ise İbrahim Paşa'dır diyor. Arkadaşlar e, hocam hangisini e, sorar Ö S Y M? Sorarsa akademik kaynağı baz alır. O yüzden siz Viyana'yı ve İbrahim Paşa'yı kabul etmek durumundasınız. İlk defa batıdan askeri uzman getirilmiş mi, getirilmiştir diyor. Doğru mu? Hayır arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki birinci Mahmut döneminde e, getiriliyor. Fransız Kom, e, Comte de Bonneval arkadaşlar e, getirilmiştir. Topçu ve humbaracı ocaklarını ıslah ediyordu. Burada cevabımız Denizli oldu. üçüncü Ahmet değil, birinci Mahmut dönemidir bu. İlk kez çiçek aşısı da uygulanıyor üçüncü Ahmet döneminde. Geldik yediye. Yunan isyanını desteklemek için Mora'ya giden Don Juan adlı eserinde yazarı olan İngiliz şair arkadaşlar kimdir bu isim? Destek veriyor. Lord Byron'dır arkadaşlar. Yunan, Yunan isyana destekliyor. Mora'ya gidiyor. Don Juan adlı eserin sahibi Lord Byron. sekizdeyiz. Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'da kaybettiği ilk ve son toprak parçaları sırasıyla aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar Kuzey Afrika'da kaybettiğimiz ilk toprak parçası Fransa'nın bin sekiz yüz otuzda işgal ettiği Cezayir'dir. Cezayir. Ve Kuzey Afrika'da kaybettiğimiz son toprak parçası ise bin dokuz yüz on iki Uşi Antlaşması'yla neresidir? Trablusgarp'tır. Yani günümüzdeki Libya'dır. O yüzden cevabımız burada D şıkkı olmuş oldu. Geldik bir diğer sorumuza. Osmanlı Devleti Mehmet Ali Paşa'ya karşı güvence oluşturmak ve İngiltere ile Fransa'ya güvenmediği için Rusya ile bin sekiz yüz otuz üç yılında imzaladığı antlaşma aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Arkadaşlar imzalanan bu antlaşma Hünkar İskelesi Antlaşması'dır bin sekiz yüz otuz üç tarihinde. Ee, anlaşmaya göre e, anlaşmanın süresi kaç yıldı? sekiz yıldı. E, Osmanlı'ya saldırı olursa savaş masrafları karşılamak üzere e, Rusya ne yapacaktı? Osmanlı'ya yardım edecekti. E, Rusya'ya bir saldırı olursa Osmanlı ne yapacaktı? Boğazları kapatacaktı. Rus gemilerin boğazlardan geçişine izin verecekti Osmanlı. E, bu anlaşma ile Rusya'nın boğazlardan serbest geçiş hakkı elde etmesi boğazlar sorununun ortaya çıkmasına neden olmuştur. Yani arkadaşlar boğazlar sorunu hangi anlaşmayla e, sorun haline gelmiştir? Hünkâr İskelesi Antlaşması'yla. Hocam peki Boğazlar sorunu ilk kez uluslararası sorun haline gelmesi ne zamandı? O da Londra Boğazlar Sözleşmesi ile olacaktı. Ve de Hünkâr İskelesi Antlaşması'yla da Osmanlı Boğazlar'da son kez tek başına karar vermiştir arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Geldik ona. Yurt dışına çıkan ilk Osmanlı padişahıdır. Yavuz Sultan Selim'den sonra Mısır'a seyahat eden ilk padişahtır. Yukarıda özellikleri verilen Osmanlı padişahı kimdir diye sorduk. Bu isim kimdir? Sultan Abdülaziz'dir arkadaşlar. Geldik bir diğer sorumuza. Osmanlı Devleti Kırım Savaşı sırasında ilk dış borcu aşağıdaki ülkelerden hangisinden almıştır diye sorduk. Arkadaşlar hatırlayınız, Kırım Savaşı sırasında biz kimle yapıyorduk Kırım Savaşı'nı? Rusya ile yapıyorduk. E bu savaşta e, Sinop'ta donanmamız yakıldı ve yeni donanma yapabilmek için arkadaşlar kimden? İngiltere'den e, ne yapacağız? Dış borç alacağız. İlk dış borcu İngiltere'den almış oluyoruz. Hangi savaş diye sorarsa da Kırım Savaşı diyeceksiniz. Hangi padişah döneminde derse de Abdülmecit döneminde diyeceksiniz. Geldik on ikinci sorumuza. Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyip iz bırakan şehirler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz diye sorduk. Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyip iz bırakan şehirler arasında Selanik, Manastır, İstanbul, Sofya arkadaşlar, Şam gibi yerler yer alıyor ama İzmir bu noktada yoktur arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı İzmir olmuş oldu. on üçteyiz. Yukarıdaki boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir diye sormuşuz. Birinci Balkan Savaşı sonucu büyük devletlerin arabuluculuğu neticesinde yapılan nokta nokta anlaşması ile Osmanlı Devleti Midye Enez hattının batısında kalan topraklarını kaybetti. Hangi anlaşma bu? Londra Anlaşması. Arkadaşlar özellikle Birinci Balkan ve İkinci Balkan Savaşı sonucunda imzalanan anlaşmaları kesinlikle unutmuyorsunuz. Birinci Balkan Savaşı sonucunda Londra, İkinci Balkan diye sorarsa da Bükreş Anlaşması diyeceksiniz. Geldik on dörde. Birinci Dünya Savaşı'nda Kanal Cephesini komuta eden kişi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Kanal Cephesini biliyorsunuz ki kim ee, ne yaptı, komuta etti? Cemal Paşa komuta etmiştir. Hocam Fahrettin Paşa nereyi kontrol etmişti? E, komuta etmişti daha doğrusu. Hicaz Yemen cephesi. Hicaz Yemen cephesi. Mustafa Kemal zaten üç cephede birden e, savaştı. Çanakkale arkadaşlar, Kafkas ve Suriye Filistin'de yer aldı. Enver Paşa ise Kafkas cephesini, cephesinin komutanıdır. Geldik on beşe.
İzmir'in işgalini ve katliamları protesto etmek için ülkenin her yerinde mitingler yapılmıştır. Bu mitinglerin en önemlilerinden bir tanesi de Sultanahmet mitingidir. Aşağıdaki isimlerden hangisi Sultanahmet mitinginde konuşma yapmamıştır diye sorduk. Yine çok çok önemli arkadaşlar. Ee, Ö S Y M, e, sora, Ö S Y M'nin sorabileceği tarzda sorudur. Dikkat etmemiz lazım. Ee, arkadaşlar Nakiye Hanım, Halide Edip e, adı var, Mehmet Emin Yurdakul, Selim Sırrı Tarcan e, gibi isimler e, ne yapmıştır? E, Sultanahmet mitinginde konuşma yapmıştır ama e, Münevver Saime Hanım ise e, arkadaşlar Sultanahmet mitinginde değil Kadıköy mitinginde Kadıköy mitinginde konuşma yapmıştır. O yüzden cevabımız burada Saime Hanım olacaktır. Geldik on altıncı sorumuza. Mustafa Kemal'in milli mücadele yıllarında katıldığı son kongre aşağıdakilerden hangisidir? Mustafa Kemal'in katıldığı kongreleri ben arkadaşlar H harfini atıp hesap diye kodluyordum. Erzurum, Sivas, Afyon, Pozantı. İlk katıldığı kongre Erzurum. Son katıldığı kongre ise Pozantı Kongresi olacaktır. Bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. on yedideyiz. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk toplantısı en yaşlı üyesi sıfatıyla nokta nokta milletvekili nokta nokta başkanlığında yapılmıştır. Arkadaşlar e, biliyorsunuz ki Sinop Milletvekili Şerif Bey başkanlığında ne yapılacaktır? Yapılmış olacaktır. Burada cevabımız E şıkkı oldu. Geldik on sekizinci sorumuza. Milli mücadeleyi destekleyen yayın organları arasında hangisi yoktur? Yani zararlı e, gazeteler arasında hangisi e, arkadaşlar vardır yoktur gibi sorular biliyorsunuz ki geliyor. Milli mücadeleyi destekleyen yayın organını sorduk. Yani yararlı gazeteleri. Öğüt var, Albayrak var, Açık Söz, İstiklal vardır. Ama Alemdar arkadaşlar milli mücadele karşıtı bir yayın organıdır. Cevabımız E şıkkı Alemdar oldu. Geldik on dokuza. Sevr Antlaşması'nın maddelerinin çok ağır şartlar taşıdığını ileri sürerek imzalanmasına karşı çıkan Saltanat Şurası üyesi devlet adamını sorduk sizlere. Yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabında yer alan önemli bir bilgidir arkadaşlar. Ee, Mebusan Meclisi kapalı olduğu için Padişah Vahdettin ve Sadrazam Damat Ferit Paşa e, eski komutan ve nazırlardan oluşan bir Saltanat Şurası toplanıyor arkadaşlar. E, toplanan şura üyelerinden yalnızca Topçu Firiki Rıza Paşa e, arkadaşlar Sevr Antlaşması'nın maddelerinin çok ağır şartlar taşıdığını ileri sürerek imzalanmasına karşı çıkmıştır. Önemli bir adam. Geldik yirmiye.
İngiltere'nin Mondros Ateşkes Antlaşması'na dayanarak işgal ettiği ilk yeri sorduk sizlere. İşgal ettiği ilk yer neresidir? Musul toprağıdır arkadaşlar. Cevabımız Musul oldu. Geldik bir diğer sorumuza. Sovyet Rusya ile Türkiye Büyük Millet Meclisi arasında imzalanan Moskova Antlaşması'nda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni temsil eden devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Arkadaşlar yine burada bir ihtilaflı durum var. Ee, şimdi on altı Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde imzalanıyor Rusya ile Moskova Antlaşması. Ee, normalde Ali Fuat Cebesoy, Bekir Sami Bey, Rıza Nur gibi isimler katılıyor. Anlaşmayı imzalayan Ali Fuat Cebesoy'dur. M E B kitabında ise arkadaşlar sadece Ali Fuat Cebesoy'u yazıyor. Akademik kaynaklarda Bekir Sami Bey ve Doktor Rıza Nur da bu anlaşmada Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni temsil ettiğini yazıyor. Ama imzalayan kişiyi direkt sorarsa Ali Fuat Cebesoy diyeceksiniz. Geldik yirmi ikinci sorumuza. Lozan Barış Konferansı'nın gözlemci devleti aşağıdakilerden hangisidir? Lozan Barış Antlaşması'nın gözlemci devleti kimdir? Amerika Birleşik Devletleri'dir arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi İstiklal Mahkemelerinde görülen davalar arasında yer almaz? Yine önemsediğim bir soru tarzıdır. İstiklal Mahkemeleri bin dokuz yüz yirmi yirmi yedi yıllar arasını kapsar. E, bu dönem aralığındaki davalara bakmıştır. E, bu noktada arkadaşlar İstiklal Mahkemelerinin ilk davaları e, milli mücadele yıllarında e, çıkan isyanlardır e, arkadaşlar. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan e, isyanlardır. İlk davaları budur. Son davası ise İzmir suikast olayıdır. Unutmayınız, son davası arkadaşlar İzmir suikast olayıdır. E, bu noktada e, bakıldığı zaman arkadaşlar İzmir suikast olayı yirmi yirmi yedi yıllar arasıdır. Şeyh Said aynı şekilde, Mustafa Sagir olayı aynı. Çerkez Ethem isyanı yine aynı şekildedir. Ama Menemen olayı e, bin dokuz yüz otuzda meydana gelmiştir. Şimdi yirmi yedide değil arkadaşlar. otuzda olduğu için e, burada İstiklal Mahkemesi yoktur. Peki hocam bu davaya kim bakmıştır diye sorarsanız da Divan, e, Divanı Harp Mahkemesi arkadaşlar bakmıştır bu davaya. Geldik yirmi dörde. Mustafa Kemal Atatürk Sinan'ın heykelini yapınız sözleriyle aşağıdaki kurumlardan hangisinden Mimar Sinan'ın heykelinin yapılmasını istemiştir? Nereden istiyor bunu? Türk Tarih Kurumu'ndan istemiştir Mustafa Kemal arkadaşlar. Geldik yirmi beşe. İkinci Dünya Savaşı yıllarında Türkiye'de Dışişleri Bakanı yapmış kişiler arasında yukarıdakilerden hangileri bulunmaktadır diye sorduk. İkinci Dünya Savaşı yıllarında Türkiye'de Dışişleri Bakanı yapmış kişiler Numan Menemencioğlu, Şükrü Saraçoğlu, Hasan Saka. Bu üçü de arkadaşlar Dışişleri Bakanlığı yapmıştır. Şükrü Saraçoğlu ayrıca Başbakanlık da yapmıştır İkinci Dünya Savaşı yıllarında. Cevabımız hepsi oldu. Geldik yirmi altıya.
İsmet İnönü döneminin ilk Dışişleri Bakanı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Arkadaşlar yine çıkabilecek soru tarzıdır. Atatürk dönemini sordu ama İsmet İnönü dönemini sormadı. O yüzden ilk Dışişleri Bakanı'nı biliniz. İlk Dışişleri Bakanı Şükrü Saraçoğlu'dur arkadaşlar. Bu bilgiyi unutmayalım. Geldik son sorumuza, deneme ikinin. Kore Savaşı sonucu imzalanan aşağıdaki anlaşmalardan hangisiyle otuz sekizinci enlem sınır olarak kabul edilmiştir? Hangi anlaşma bu? Yine M E B'in kitabında yer alan bir bilgidir. Panmunjom Antlaşması arkadaşlar. otuz sekizinci enlem sınır olarak kabul edilmiştir. Evet, sizlerle birlikte yine birbirinden değerli arkadaşlar yirmi yedi soru çözmüş olduk. Bir sonraki denememizde görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Tekrardan hatırlatalım. Denememizi satın almak isteyenler için açıklamalar kısmına linki ekliyorum. Oradan temin edebilirsiniz diyelim ve e, hepinize kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.